Bu mülhit mütecavizler haddini tecavüz etmeye başladılar. Artık tecavüzün bu derecesi fazladır. Herhangi bir hükümet zulmü ve istibdadı artırdı, mazlum milletler istiklalini kazanıyor. Şu asırda dinsizlik ve tahribat fazlalaştı. İnşallah mazlum ve masum ehl-i imanın yüzü gülecek, parlak bir hakikat güneşi tulu edecek. Bu kışın devamına ihtimal verebilir misin? Her kışın bir baharı, her gecenin bir neharı vardır. Gecelerimiz çok karardı ve çok kararan gecelerin sabahları pek yakın olur.